Hoş geldiniz. Bugün Five Nights at Freddy's nasıl oynanır onu gösteriyorum. Ve göster gösterme beni oynarken izlerseniz daha iyi anlayabileceğinizi düşündüğüm için Night beşten oynuyorum.
Ana a.
Five Nights at Freddy's bir e, aslında göründüğünden biraz daha basit olabilir. Yani zaten dört animatronic var. Birisine yarım saat böyle bakıyorsun. Tamam. Şimdi başlayabiliriz. İlk olarak Bonnie ile Chica. Ee, Bonnie yürümek, kapıya gelmek, kapıyı kapatmak. Ee, Chica da aynısı olmak. Ve böyle kapıları kontrol etmek. Olay bu. En yakın oldukları noktalar buralar. Ama bakmanıza gerek yok. Bak sadece şu ve şu. Varsa kapıyı şöyle kapatıyor. Onun dışında Freddy, e, bildiğimiz Freddy diye gülüyor, gülerek hareket ediyor ve onu izlemeniz lazım. Yoksa hareket eder ve pandiklemeye geliyor. Öyle böyle. Böyle ses kasarsanız da belki işinize yarar da videoda olduğum için pek ses kasamayacağım. Foxy de e, direkt kapınıza koy... Olmadı, olmadı. Videonun başından jumpscare yemeyecek. Biz yemeyecektik ki izleyici beğensin. Yersen sen yiyorsun, benimki de yersin ancak. Kime öğretiyorum be adam der. Hoş geldiniz videoya. Bugün Five Nights at Freddy's öğretiyorum part bir. Neden part bir? Çünkü Five Nights at Freddy's ikisi var, üçü var, dördü var, beşi var, altısı var, binincisi var, sekiz binincisi var. Hepsini teker teker oynamak zorundasınız, yoksa evinize gelir. Mesela arada sırada Chica mutfağa gidiyor. O zaman sağ tarafa bakmıyorsunuz da genellikle ben bakayım. Bonnie direkt ağzımızın dibinde ve evet sağdan geldi şimdi. Öyle benim gibi mal gibi bakmanıza gerek yok kapıya, onu hatırlatayım. Sadece Freddy'yi izleyin. Yeterli. Ee, Bonnie veya Chica böyle sağdan soldan geliyor işte. Bu da geldi zaten. Biraz izlemeyelim. Böyle Freddy'ye kısa bakışlar atabilirsiniz. Tamam, gitti sonunda. Ee, Bonnie'nin şuradaki gölgesine bakarak e, gittiğini anlayabilirsiniz. Hocam oynarken de anlatması zormuş be adam. Foxy anlatacak olursam o sağdan so yok sağdan gelmiyor. Soldan geliyor. Ve soldan kapınıza koşuyor. Şuradan şöyle baktığınızda özellikle koşmaya başlıyor zaten. Ee, Foxy'nin üç adımlı kısmı var ve Freddy'ye bakmayı unuttum. Size kısaca anlatayım. Foxy buradan çıktı. Bomboş. iki A'ya baktığınızda direkt koşmaya başlıyor. iki A'ya bakmadan önce koşmuyor bu arada. Yani kamera iki A'ya bakmanız e, şart gibi bir şey. Yani bir eğer uzun süre bakmazsanız iki A'ya da yine de koşabiliyor.
Ve benim gibi mal gibi Freddy'ye bakmazsanız sorun böyle çıkar. Arada bir Foxy'ye de bakabilirsiniz şöyle. Ama ben çok kamerayı açtığım için Foxy'nin pek hareket edisi de yok ilk saatlerde. Freddy'de bahsettiğim gibi direkt e, böyle bakmadığınız zaman kapınıza geliyor. Kapınıza geldiğinde de zamanlı olarak kapatıp geri açabiliyorsunuz. Kapattığınızda mesela e, Freddy kamerada dört B'de gözüktüğünde, yani kapıdan gözükmüyor. Şuraya geldi diyelim. O zaman kapınızı kapatın. Şuradan e, ona bakmadan, yani bakmazsanız eğer hareket etmez zaten. Bakmadığınızda da hareket edip geri e, koridora gidecek. O sayede de e, kapınızı açabileceksiniz. Ha, Freddy e, şeyde, e, mutfakta. Garip bir şekilde sağdan gelenlerin hepsi mutfağa girebiliyor. E, şu an kamera açmasam bir şey olmaz herhalde. İzleyemiyoruz zaten orayı da. Ayak sesi de gelmiyor. Yani kimse hareket edesi yok bugün. Bu arada ben elektriği sırf göstereceğim diye çok yedim aslında. Ee, üçe gelirken yüzde elli eğer düş altındaysa kötüdür anlamına geliyor benim için. Çünkü o zaman elektriğiniz yetmiyor. Foxy'nin ilk kısmı bu. Taktik bu aslında. Direkt aç kapa yap. Hızlıca ışığa bas. Zaten Freddy'nin direkt önünde Chica hanımefendimiz duruyor. Bak ya Foxy de hareket etmedi pek. Ya bugün şanslıyız diyeyim ya. Freddy yok. Bir, bir, aynen. İki kere ayak sesi duyduk, o yüzden diğeri hareket etti. Ee, küçükten bakalım da. Tamam, güzel. Ben böyle bekleyeceğim. Tamam. Evet. Ölü taklidi yapıyoruz arkadaşlar böyle bir durumda. <laughs> Freddy şimdi garip bir şekilde soldan gözükecek bize. Bak enayi mutfağa girdi. Kolaydı. Kolaydı. Yeah. Bu sayede yüz yirmi dolar kazanabilir ve harcayabilirsiniz. De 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 de. Oğlum, sıradaki hafta görüşürüz falan diyor da sıradaki haftada ilk günden kovulacağız zaten. Evet, ilk yıldızımızı aldık. <laughs> Ben niye direkt ışığa bastım mesela? Şu an adam gelmiyor zaten. Kapat. Hayır. Sa- tamam, solda Bonnie, Bonnie yok. Eh, Foxy enayisi ge- gelecek, az kaldı. Geldi enayi. Diğeri mutfağında. Aa bak Foxy'ye bak. Adamın verdiği poza baksanıza. Tamam tamam, bakabiliriz şu anda. Tamam, görüşürüz. Şu an bu arada iyi gidiyoruz. Bakamadım çünkü anında hareket etti adam. Eee? Şu ana kadar Chica gelmedi, garip. O kadar kamera aç kapa yaptık ki Foxy hareket edemedi bile.
Bonnie mi geldi diyecektim de Chica gelmiş. İkisi de gelmiş. Hareket sesi duyduk. Oh! Evet arkadaşlar, Foxy de böyle geliyor. Foxy <clears throat> kontrol etmemiz lazım yoksa ölüyoruz Foxy'ye. Oyun kısacası bundan ibaret. Birincisi Freddy'yi her zaman izleyeceksiniz. İkincisi arada bir Foxy'yi kontrol edeceksiniz. Üçüncüsü Bonnie ve Chica'yı e, sağdan soldan geliyorlar. Dördüncü bir taktik ise Chica mutfağa girdiyse sadece sola bakabilirsiniz. Beşincisi çok hızlıysanız e, ortaya bakabilirsiniz. Ortada bir, bir mesela Chica var diyelim, sağa yine bakmazsınız çünkü iki adımlık yer var. İki adım direkt hızlıca e, dibini, hatta üç adımlık. Yani direkt dibinize ışınlanamaz. Bunun gibi taktikler var. İzlediğiniz için teşekkürler. Güle güle. Bye bye.